Hazırun, kıymetli ak kadınlar, Ak Kadınların Başkanı, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanımız Sayın Lütfiye Selva Çam'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Yine yeniden haydi başaracaksın. Sen bilirsin içindeki cevheri, sen asilsin. Şahlandır bu milleti, sen yetersin. Ey kardeşim, umutla kol kola, her zamanki gibi inan, inan, inandığın yolda yürü. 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 İnandığımız yolda on dokuz yaşında.
Çok kıymetli Genel Merkez M K Y K üyemiz, değerli Kadın Kolları M Y K ve M K Y K üyelerimiz, kıymetli divan, İl Başkan saygıdeğer, İl Kadın Kolu Başkanım, İl Gençlik Kolu Başkanım, ilçe başkanlarımız, değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli milletvekillerimiz, değerli Ali abim ve Ak Dava'nın ak kadınları. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Partimizin kuruluşundan itibaren on dokuz yıldır her zaman yanımızda olan Kuvayi Milliye'nin şehri Balıkesir'den şu anda canlı bağlantılarla bizimle bir arada olan, oldukça da uzun bir süre beklediler. Yunus Emre'nin şehri Aksaray'a ve gönüllerin sultanlarının olduğu evliyaların şehri Siirt'e selam olsun diyorum. Hepsini saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Oradaki protokolümüzü, Hazirun'u ve ak kadınlarımızı muhabbetle selamlıyorum. Burada Balıkesir'in sıcaklığını inşallah sizler de hissediyorsunuzdur. Çünkü Balıkesir şu anda çok soğuk, dışarısı çok soğuk. Hatta salonumuz da biraz serin. Buradaki kardeşlerim sabahtan beri buradalar. Gerçekten çok güzel bir atmosferde bizi karşıladılar. Ben buradan hem il başkanımıza, hem belediye başkanımıza, hem gençlik kollarımıza, hem de ilçelerinden gelen bütün ak kadınlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bugün on üçüncüsünü, on üçüncü ilimizdeyiz. altıncı olağan kongrelerimize geçen hafta salı günü başladık ve Allah nasip ederse sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Genel Merkez Kadın Kollarımızın inşallah kongresini gerçekleştireceğiz. Ve bir kısım kongrelerimize de Sayın Cumhurbaşkanımız inşallah online dahil olacak. Ee, bu bugüne kadar on dokuz yıldır sizler olmasaydınız, ak kadınlarımız olmasaydı, bu mücadelemizde ön sıralarda sizler olmasaydınız, AK Parti'nin bugüne kadarki başarılarını elde etmemiz mümkün değildi. Az önce konuşmacılarımız da bunu ifade ettiler. Bizler seçimlerde çalmadık kapı, girmedik gönül bırakmamak için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz. Kongrelerimizde gözlemlediğim çok güzel bir tablo var. Hangi ilimize gidersek girelim, kim kürsüye çıkarsa çıksın, il başkanlarımızdan belediye başkanlarımıza, milletvekillerimize, her biri ak kadınlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyor. Gerçekten çok büyük bir emeğiniz var. Kimi zaman bizler hiç tanımadığımız bir belediye meclis üyesinin seçilmesi için çok büyük bir gayret sarf ediyoruz. Kimi zaman milletvekillerimizin genel seçimlerde milletvekillerimizin gelip de kadınlara hitap etmesi için kapıları çalıyoruz. Az önce belediye başkanımız da ifade etti. Onları meydana toplayıp belediye başkanımızı dinlemesini sağlamaya çalışıyoruz. Kimi zaman kadınlarımızın dertlerini dinliyoruz. Kimi zaman öksüz yetim çocukların başlarını okşuyoruz. Kimi zaman şehit annelerimizin boynuna sarılarak onlarla hemhal olmaya çalışıyoruz. Kimi zaman iftarlarda dua oluyoruz o sofralarda. Kimi zaman yoksullarımızın yaralarını sarmaya, kimi zaman da yaşlılarımızın gönlünü almaya çalışıyoruz. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlerin emekleriniz olmasa, sizlerin âli gönlünüz olmasa biz bu işi başaramayız. Bugün geldiğimiz beş buçuk milyonluk devasa bir yapı. Rakamlar uçuşuyor. Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz e, konuşmanın başında dört buçuk milyon dedi. O günden bugüne biz bir milyonu aşkın üye yaptık. Şu anda beş buçuk milyona ulaşan bir üye potansiyelimiz var. Değil Türkiye'de, dünyada böyle bir örgütlü yapı yok. Allah hepinizden razı olsun. Bizler AK Partimiz kurulurken, Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımızın liderliğinde AK Partimiz kurulurken milletin partisi olmak üzere yola çıktı. Allah'ın rızasını kazanmak, ümmetin duasını almak ve milletimizin arkasını alan bir parti olarak yola çıktı. Ve partimizin kurulmasıyla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımız kadın kollarımızı ve gençlik kollarımızı birlikte kurdu. Bu çok anlamlıydı. Kendi konuşmasında, bize hitabında da bunu gördük. Çünkü eğer kadın kolları olmasa, gençlik kolları olmasa ana kadememiz adeta bir uçağın iki kanadı gibi bir kanat eksik olduğunda uç, uçabilmesi mümkün değil. Onun için bizim birlik ve beraberlik içerisinde yolumuza bakmamız, hedeflerimize kilitlenmemiz gerekiyor. yirmi yıldır, az değil, artık partimiz yirmi yaşında. on dokuz yıldır da hükümetteyiz, Allah'a binlerce kez şükürler olsun. on dokuz yıldır ilmek ilmek işlediğimiz ve yasaklarla, vesayetle mücadele ettiğimiz yirmi yedi Nisan muhtırasından tutun on beş Temmuz'a kadarki süreçte üzerimize salmadıkları hiçbir terör örgütü kalmamış olan bir ülkede ilmek ilmek ülkemizin geleceği için çaba sarf ediyoruz. yirmi yıldır bu ülke için taşın üstüne taş koyan bütün herkesten Allah razı olsun. Ve bizler kadın kolları olarak her daim Cumhurbaşkanımızın yükünü hafifletmek için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz. Bugün geldiğimiz noktada yenilenen ve tecrübeli arkadaşlarımızla genç arkadaşlarımızı bir araya getirdiğimiz bir kadın kolları yönetimleri oluşturduk. Diğer taraftan gençlik komisyonları ve aile komisyonlarıyla hem gençliğe hem de aileye verdiğimiz önemi vurgulamak için iki komisyonu ihdas ettik. Şimdi ilçelerimizde de, illerimizde de iki tane komisyonumuz olacak. Ve gençlerimizin enerjisi yirmi yıllık tecrübeyle birleştiği zaman bizi hiç kimse Allah'ın izniyle tutamayacak. Biliyorsunuz bir taraftan ülkemizin geleceği için çabalarken diğer taraftan da yedi düvele karşı mücadele ediyoruz. Partimiz ülkemizin ve milletimizin ihtiyaçlarına cevap verirken diğer taraftan muhalefet partileri ve onlarla birlikte yol yürüyenler sürekli Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a düşmanlık ve ailesine yapılan düşmanlıkla siyaset etmeye çalışıyor. Bizler doğrular üzerine siyaset yapıyoruz. Geçmişten bugüne kadar hep kadın kollarımıza bir öğüdümüz var. Onlar yalan söyleyecek, biz doğruları söyleyeceğiz. Onlar iftira atacak, biz doğruları söyleyeceğiz. Onlar yapmadıkları vaatleri söyleyecek, biz icraatlarımızı anlatacağız. Biz bu şekilde on dokuz yıldır sahada çalışıyoruz. Ve bugün geldiğimiz noktada yirmi yılda on beş seçimde Allah'ın izniyle milletimiz bize inandı ve milletimiz hep AK Parti dedi. Cumhurbaşkanımız yola çıkarken liderimiz artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi. Ve o günden itibaren hiçbir şey eskisi gibi değil. Bizler sabrettik. Bizler azmettik. Bizler çalıştık ve hep ileriye doğru gittik. Milletimizin desteğini de hep arkamızda gördük Allah'a çok şükür. Bugün beş buçuk milyon üyemizle girilmedik, ev bırakmamak için büyük bir gayret içerisindeyiz. Millete rağmen hiçbir zaman siyaset yapmadık. Hep milletimizle birlikte yol yürüdük. Ve kadını erkeği bir kabul ettik. Biz bu toprakları vatan yaparken kadın erkek birlikte mücadele etmiştik. on beş Temmuz'da da kadın erkek birlikte adeta ikinci Kurtuluş Savaşımızı vererek FETÖ'cülere karşı gereken başarıyı Allah'a bin şükür gerçekleştirmiş olduk. Ve az önce Yavuz abi de bahsetti. Bu mücadeleyi verirken tabii yasaklarla mücadele ettik. Bugün birileri hala bir takım yasakların peşinde koşarken başörtüsü gibi eğitimden uzaklaştırılan gençlerimizin, kızlarımızın, ben de onlardan bir tanesiydim. Çok zor okudum ben de. Ve geldiğimiz noktada kamuda, sosyal yaşamda, siyasette şükürler olsun ki hiçbir ayrımcılığı gözetmeden dil, din, ırk, giyim, kuşam hiçbir ayrımcılığa müsaade etmeden, bizim gruplaştırmalarına müsaade etmeden bugün Allah'a şükür hep birlikte var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Son geldiğimiz dönemde bugün yüz dört kadın milletvekilinden meclisimizde elli dördü AK Parti milletvekilleri. Bu elli dört milletvekilimiz, elli dört milletvekilimizin arkadaşlar en güzeli de kırk altı milletvekilimiz kadın kolları ve ana kademe teşkilatlarımızdan yetişmiş kadınlarımızdan oluşuyor. Bu da Siyasette kadın kollarımızın bir okul olduğunu gösteriyor. Aramızda Mutlu Vekilimiz ve Belgin Vekilimiz bunların en e, önde giden örnekleri. Ben iki arkadaşımızla da birisiyle Kadın Kolları Başkan Yardımcısı olarak, diğeriyle de Kadın Kolu Başkanı olarak çalışma imkanı buldum. Tabii bir taraftan kendimizi yetiştirirken anne olduğumuzun bilinciyle ailelerimizi ihmal etmeden elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz. Yeri geliyor evimizden fedakarlık ediyoruz. Yeri geliyor işimizden fedakarlık ediyoruz. Yeri geliyor aşımızdan fedakarlık ediyoruz. Ama ne ailemizi, ne eşimizi, ne evlat olduğumuzun bilincini unutmadan bizler çocuklarımızın geleceği için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz. Bugün geldiğimiz noktada iki bin ikide on üç olan kadın milletvekili az önce bahsettiğim gibi elli dörde çıktı. Bu yeter mi? Yetmez. Ben Yavuz abinin teklifini e, çok yerinde buldum. Ama adil olalım. yüzde elliyi oluşturan, madem ki nüfusun yüzde ellisi kadın, biz yüzde elli yüzde elli yapalım. Tamamını almayalım biz. <laughs> Diğer taraftan tabii siyaset yerelde başlar diyoruz. Belediye meclis üyeliklerimizde az önce buraya gelmeden önce belediye başkanlarımızla da konuşmuştuk. Siyaset yerelde başlar düsturuyla binin üzerinde kadın belediye meclis üyemiz var şu anda. Ve bunların da yüzde sekseni kadın teşkilatlarımızdan, kadın kollarımızdan yetişmiş arkadaşlarımız. Bu neden önemli arkadaşlar? Çünkü yereli bildiğimiz zaman biz kadınlara hizmet etmekte daha kolay yol alabiliyoruz. Kadınlar ihtiyaçları olduğunda erkeklere söylerken biraz daha çekinebiliyorlar. Ama kadın bir belediye meclis üyesiyle çok rahat bir şekilde derdini paylaşabiliyorlar, ihtiyaçlarını paylaşabiliyorlar. Biz bunu cinsiyet ayrımcılığı şeklinde değil, tam tersine biraz da belediye başkanlarımızın erkeklerin işlerini kolaylaştırmak için istiyoruz. Belediye başkanlıklarına baktığımızda şu anda on kadın belediye başkanımız var. Birisi Büyükşehir Belediye Başkanımız, Gaziantep e, Büyükşehir Belediye Başkanı. O da hepinizin tanıdığı gibi Fatma Hanım. Daha önce Genel Merkez Kadın Kolları Başkanlığı yapmış, milletvekilliği ve bakanlık yapmış bir başkan. Bunun yanı sıra geri kalan dokuz e, kadın belediye başkanımızın yedisi de yine kadın kollarımızdan yetişmiş arkadaşlar. Yani yüzde sekseni yine e, bizim siyaset okulumuz olan kadın kollarımızdan yetiştiler.
Tabii biz bu kadar kadınlara yönelik çalışmalar yaparken, onların gönüllerini kazanmaya çalışırken, yasal düzenlemeler yaparak hayatlarını kolaylaştırmaya çalışırken, diğer tarafta karşımızda duran ana muhalefetin kadınları neler yapıyor ona bakmak lazım. Buradan Kuvayi Milliye'nin şehri Balıkesir'den sormak istiyoruz. Kendi partilerinde kadınlara yapılan taciz, tecavüz vakalarına bugüne kadar niye ses çıkartmıyorlar? Diğer taraftan P K K'nın dağa çıkarttığı kızların için neden ses çıkartmıyorlar? Diyarbakır, Şırnaklı annelerimizin haklı savaşlarında, hak, haklı mücadelelerinde neden arkalarında durmuyorlar? Bunu da öğrenmek istiyoruz. Bunun yanı sıra tabii mangalda kül bırakmayan kadın dernekleri neden bunlara sessiz kalıyor? Bunun da cevabını biz Ak Kadınlar olarak istiyoruz.
Ey kardeşim, umutla kol kola her zamanki gibi.
Diğer taraftan da tabii darbe çığırtkanlığı yapanlar var. Onları da bir kenara Ak Kadınlar olarak not ediyoruz. Bizler nasıl yirmi yıldır milletin umudu olduysak iki bin yirmi üç, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir hedeflerimize ulaşmak için de milletin umudu olmaya devam edeceğiz. Allah Cumhurbaşkanımızı, liderimizi başımızdan eksik etmesin. Tabii kongreler bizim bayram günlerimizdir. Aynı zamanda bizim için milattır. Bizde makamlar değişir, başkanlar değişir, yönetimler değişir. Ama partimizin kurucu ruhu asla değişmez. Bizler üye olarak en değerli görev bizim için üye olarak sahada çalışmaktır. Mahalle başkanlarımız, eminim burada mahalle başkanlarımız da var. Sandıklarımızın başında duran müşahitlik bizim için en değerli makamdır aslında. Zaten bizim için en değerli olan Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı olmaktır. Ben burada tabii sizin bu enerjinizle sabaha kadar konuşurum. Ama tabii pandemi şartlarında Allah razı olsun bu kadar zorluklara rağmen burayı hınca hınç doldurdunuz. Allah hepinizden razı olsun.
Ve e, şunu söyleyeceğim. Evlerimizde eşlerimiz, evli olmayanların babaları, anneleri destek olmasa bizler bu kadar rahat siyaset yapamayız. Tabii onların geleceği için yapıyoruz. Çocuklarımız bunları anlıyor. Benim de çocuğum partide büyüdü. Hepimizin, çoğumuzun öyledir aslında. Ben onlardan bizim adımıza da helallik dilemenizi istiyorum. Eşlerinize çok çok teşekkür ediyorum. Evet, on dokuz yıl dile kolay. Ak davaya hizmet eden, büyük ve güçlü Türkiye için çabalayan ak kadınlarımıza, siyasete kadın sesi, kadın nefesi getiren ak kadınlarımıza ve durmadan, yorulmadan çalışan ak kadınlarımıza koca bir alkış istiyorum. Hepiniz kendinizi kocaman alkışlayın arkadaşlar.
İnandığın yolda yürü. İnan, inan, inandığın yolda yürü. İnan, inan.
Evet, artık yavaş yavaş sona geldik. Biz her kongrede sözlerimizi yeniliyoruz. Bir ahdimiz var sayın başkanlarım. Biz diyoruz ki bugün burada Balıkesir'den seslenelim, Siirt'ten seslenelim, Aksaray'dan öyle bir seslenelim ki bizi duymayan ne Türkiye'de ne de ümmetimizin, gönül coğrafyamızın kadınlarından hiç kimse kalmasın. Hep birlikte bir söz verelim ki Cumhurbaşkanımız bizi külliyeden duysun. Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Olmadı, çok çok az ses. Balıkesir'in ak kadınları hazır mı? Aksaray'ın ak kadınları hazır mı? Siirt'in ak kadınları hazır mı? Evet. Ben söyleyeyim, siz de tekrar edin arkadaşlar. Tabii tabii sizler de. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde milletimiz için, bayrağımız için, vatanımız için durmadan, yorulmadan çalışacağımıza söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Allah hepinizden razı olsun.
Bugün seçilecek olan Balıkesir'de Meral Başkanıma, Siirt'te Ayşe Başkanıma, Aksaray'da Ferhan Başkanıma ve ekiplerine, yönetimlerine başarılar diliyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Ve bugüne kadar görev yapmış tüm ak kadınlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Durmak yok, yola devam diyorum. Allah'a emanet ediyorum hepinizi.